Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız, içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. on dört bine kadar farm yapıyorum. Eğer farmdan istediğim sonucu alamazsam on dört binden tek atma seansına geçiş yapıyoruz. Ardından bakalım dede bize neler verecek. Dede bugün bize verecek mi? O da var. Umarım verirsin dedem. Umarım üzmezsin diyelim. Umarım boş geçmezsin diyelim. Şöyle biraz patlamalara devam etsin. bir iki patlama yapıp bırakıyorsun. Çarpan yok. Scatter'lar bir veya ikide kalıyor. Mesela buraya üç tane daha gönder. Tamam, gönderdin. Çarpan. Bak katımız fena değil. Buraya çarpan atarsan çok tatlı olur. Dede at çarpanı artık. yüz elli kat olmuş oğlum. Yani kasaya göre gayet güzel patlama yapıyorsun ama çarpan atmıyorsun. Şöyle son olarak yüz yetmiş beşten gelmedi. Sıkıntı yok. Şansı kapattık. Bir on dört binden yapıştırıyorum. Şansımız, patlamalarımız ve güzel ekranlarımız bol bol olsun diyelim. Bol bol çarpan, bol bol patlama bekliyorum senden dedem. Hadi üzmezsin bizi. Yeşil gönder, mavi gönder. Bak kupa da girebilir. Çarpan. Nice oğluma benim be. Biraz daha devam et. Kupa da attın. Aferin oğlum. Kırmızı, yeşil. Nice amına koyayım. Kırmızı da geldi. Yüzük. Aferin oğlum benim. Olur. Yüzük atmasan da olur. Hiç sıkıntı yok. on üç çarpanla buradan sekiz bin liraya aldık. Devamı gelsin abi. Devamı gelsin. Tamam, mavi attın. Çok güzel. Devamında ne gelir? Amına koyayım. Bir devamını getirsen. O kadar güzel olacak ki neyse sıkıntı yok. Buradan da üç bin yüz elli liraya aldık hemen hemen. Bahsimiz çıktı diyebilirim. Ama tabii ki daha güzel ekranları bekliyorum. Bu şekilde bırakmaması lazım. Sarı attın. Dede devam etsene. Tek patlama yapıp bırakıyorsun ya. Sana gerçekten yakışmıyor tek patlama yapmak. Biraz daha pa- fazla patlama yapman lazım. Bak on çarpan geldi. Başka ne gelir? Devamını getirmen lazım. Oğlum sarıları göndersene, yüzükleri göndersene dede ya. Kendine sövdürme bir. Devamını getir şu ekranların. Mor. Mor attın. Kupa attın. Aferin oğluma be. Bir tane daha yüksek çarpan atsana buraya. Olur bir tanem. Olur güzelim. Olur aşkım benim. beş yüz elli üç katına. otuz dört çarpanla da on sekiz bin sekiz yüz lira. Çarpanımız gerçekten güzel. Ateş ediyor. Ama şöyle güzel bir ekran yakalamak istiyorum ya. Şöyle güzel bir ekran yakalamak istiyorum. Hadi bir vermen lazım. En azından bir tane bile olsa göndermen gerekiyor. Kaldır lan. Çarpan at bak buraya. dört yüz elli beş katı. Nice amına koyayım bu kadar ya. Kupa da attın.
Aferin oğlum, aferin güzelim. Mor, aferin lan dede. Başkana gelir. Olur aşkım benim, olur bir tanem benim. Olur iki gözümün çiğ, otuz sekiz çarpanla da kılçıksız, sıkıntısız otuz bir bin altı yüz, daha beş spinimiz var. Ben ekstra bir şey daha bekliyorum ya. Ekstra şöyle güzel bir reklam daha bekliyorum. Evet, yeşil gönderdin. Bak kupa. Nice. Kırmızı. Aferin amına koyayım ya. Başka ne atarsın? Güzel amına koyayım. Bir tanesin ya. altı yüz doksan üç katra. elli çarpanla otuz dört bin altı yüz lira. Son dört spinimiz var. Gönder. Gönder bir tanem. Son spinle verdin. Vermesen de olur. Senin gerçekten canın sağ olsun ya. Ben bir on dört binden on dört binden daha yapıştıracağım. Burada aynı şekilde güzel ödemeleri bekliyorum. Neden olmasın? Bir yüz bin daha verebilirsin mesela. Her türlü kabulüz. Hiç bekleme. Bak çarpan attım buraya. Katımız mükemmel. Büyük. Büyük çarpan atsana, iki çarpan sevdana sokayım senin ya. Hadi güzelim. Hadi bir tanem, bu kadar da boş geçmezsin be dedim. Bir az önceki verdiğin ödemelere bak. Bir de şimdi gönderdiğin ekranlara bak. Patlamaya geçtim. Ekranlar bu kadar kötü olamaz. Az öncekinin yanında rezil ekranlar bunlar. Mavi. Tamam bak kupada atıyorsun. Evet kupada bekliyorum senden. Ama bu çarpan yetmez. Bir tane büyük ver. Olur güzelim bak olur. dört yüz seksen üç katına şöyle tertemiz on iki çarpanla da beş bin sekiz yüzü aldık. Ama daha altı spinimiz var. En kötü minimum bahsi çıkartırsan on numara beş yıldız olur benim için. Umarım çıkartırsın. Hadi. Son spin. Ya dede gerçekten yakışmıyor ama ya. Az önce ne kadar güzel ödedin. Abi seksen bin altına düşürmeyeceğim kasayı. Ee, on altı binden yapıştırdım son olarak. Eğer üstünü verirse, on altı binin üstünü verirse devamını getiririm yine seksen binin altına düşürmeyecek şekilde. Vermezse de kaçarım. Hiç uğraşmam. Mavi. Ulan morlar ne alaka? Ben kupa bekledim orada.
dört çarpan yetmez. Minimum on beş yirmi arası çarpan toplamamız gerekiyor. Ya çarpanı geçtim. Anasını satayım. Patlama yapmıyorsun dedi. Harbiden bu kadar da boş geçilmez arkadaş ya. Ne iki çarpan sevdan varmış senin ya. Baksana iki çarpan laf ediyorum. Tekrardan iki çarpan atıyor arkadaş. Bu kadar da olmaz. Hadi oğlum benim. Hadi güzelim. Hadi bir tanem bak sövmüyorum sana farkındaysan. Sana sövmeyi bıraktım artık. Çünkü güzel ödedim bu videoda da. Son spin bak on beş çarpan var lan. Devam et. Amına koyayım senin ya. Ananı sikeyim ya. Yine sövdürttü. Yine son anda kendini sövdürttü arkadaş. Ama ben devam etmeyeceğim. Devam etmeyeceğim çünkü daha fazla kardan zarar yazmak istemiyorum. Geldim. Tertemiz aldım. Kaçalım, daha fazla uzatmayalım. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları tebrik eder. Telegram'a beklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya özel de bu arada. üç kişiye cep harçlık şeklinde yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, çekilişe katılmak için yorum atmayı ve Telegram'a katılmayı unutmayın, unutmuyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.